Frusu. Muaz görüntünü kapat.
Kapadım ha.
Oldu benim.
<laughs> Sesimi de kapatıyorum.
Aga sesini kapatma lan, canlı yayını bitirdim. Ye.
Tamam. Aga ya ben
Borç versene borç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 300 seviye oluyoruz. Ay 300 diyorum ya. 100 seviye oluyoruz Blox Fruits'ta. Arkadaşlar canlı yayın bu. Ama
Aga ben bence yeni... Aga toprağı çekmiyorum hadi.
Canlı yayın çekiyorum ama
Arkadaşlar benim arkamdan
chat'i açmıyorum. Bir de yüzümü göstermiyorum. Sadece bunlar. Chat açmıyorum, yüzümü göstermiyorum.
Tahmin
Ve arkadaşlar son görevimiz.
Özelliklerini gösteriyorum.
Bakın arkadaşlar.
Böyle dönüşebilen bir şey. Kurta dönüşebilir.
Arkadaşlar şimdi böyle çıkıyoruz.
Dükkanda pahalı bir şey.
Baba, baba. Yanında Toprakla Ahmet var. Arkadaşlar dur yanım ya. Şeyleri karıştırdım. Gördüğünüz gibi 89 levelim. Şöyle göstereyim. Şurada yazıyor 89 levelim. Şu an son görevim ama görev almadım. Bir dakika ya. Hocam görev alayım geliyorum. Kes videoyu da.